Evet, şu anda Ege'yi kedi yapacağız bakalım.
Yok, kedi yapamayacağız.
Acaba nasıl bir kedi olacak çok merak ediyorum ben de gerçekten.
Yok, kedi olamayacağız. Kurt adam olur.
Kurt adam yapalım o zaman çabuk.
Ama bu da kurt adam olmuş.
Tamam, ben de kurt adam olacağım. Ana, şu anda acayip bir kurt adam oluyor bu. Bakalım. Oo, hemen de role giriyoruz baksana. Vallahi kurtun bir adamı olmuş gibi. Hadi bakalım, göreceğim şimdi. Ana! Kurt adamın kılları çıkmış bıyığının üstünde. Ay, kaşlara bak kaşlara. İyi, şimdi sen kurt adam olursan bizi de yersin ama. Ha? Baba baba şimdi de kırılıyor pırlıyor tırlıyor. Bak tırlıyor pırlıyor ya. Ay çok merak ediyorum. Gerçekten nasıl olacak bu acaba? Kurt adam. Ay. Gerçekten kurt adam nasıl olacak bakayım. Kurt adam. Burna bak. Ay burna bak burna. Kurt adamın tüylerine bak. Ay.
Aa, değişik bir virüs gelmiş. Mutant virüs Türkiye'de Gözde.
Kurt adama bak ya. İnanamıyorum gerçekten. Ege dur da. Dur, olmadı.
Gözlerini kapat.
Gözlerini kapat çabuk.
Böyle kısık kapat. Şöyle kapat. Kedilerin gözleri. Dur kapat. Kedilerin gözleri siyah olur. Bunu da kapat.
Hmm, yan tarafı. Ay gerçekten bu tam birebir kedi oldu ya.
Kapat yavaşça. Kurtların böyle buraları siyah olur.
Ay kedi kurt adam.
Şimdi son olarak
Karman karışık bir şey oldu. Aha. Yakışıklı adam.
düzgün dur. Şimdi
Kaşların üstünde hiçbir şey yok mu bunun ya?
yapacağız.
Ay bu kurt adam neymiş ya?
Dudaklarını, kedinin dudaklarını belli ediyoruz.
Kıpkırmızı olmuş.
Hı.
Aa, bakayım. Gerçekten acayip bir şey oldun sen ya. Manisa kedisi gibi oldun sen. <laughs>
Tamam, kıpkırmızı. Şimdi azıcık kafanı kaldır.
Kurt adam, kedi adam. Of, kaşlara bak. Nasıl oldu, nasıl oldu? Anlatamam.
Şimdi
Anne bitti mi?
Az bir şey kaldı galiba ama birazcık böyle canavar gibi oldun sen ya.
bu vampir kurtlardan.
Çok canavar oldun.
Hı.
Şimdi göreceğim aynada benim.
Ay, aynada mı göreceksin?
Sakın korkma, tamam mı?
Çok feci kurt adam olacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Bitti mi?
Bitti bitti.
Şimdi Ege kendine aynada baksın bir de.
Bak bakayım bana bir Ege. En son bir bakalım şöyle. Nasıl olduğunu bir görelim. Evet, çok güzel.